Yani şu mantıkla hareket ediyoruz. Dışarısı tehlikeli. Tehlikeli bir dünya var dışarıda. Sokak tehlikeli, değil mi? Buraya sizi en iyi şekilde nasıl hazırlayabiliriz? Dert bu. Burada birbirinizin burnunu kanatmadan, kolunu kırmadan en azından kenarda işte neler yapabileceğiniz konusunda bir fikir vermek olarak kabul edin. Yani Jeet Kune Do yapmaya çalışmak aslında bunun. Yapmak değil. Yapmak bizzat kombattır. Kendisidir yani. Anlatabildim mi? Evet, şimdi bu çalışmanın adı neydi? Gatame kilit demek. Hara gatame. Şimdi dikkat ederseniz arm lock ya da arm bar dediğimiz kol kilidi pozisyonu var. Ve gerçekten kol kilidinde etkili olmak istiyorsanız, şimdi çok güçlü adamlarda bak şurada açı hiç bırakmaman lazım. Diyelim düşürdün ya, bak düşürdün. Bu kol böyle hafif kırık olursa olmaz. Tam gerdirmen lazım. Tam gerdirmen için kolu açacaksın. Kolu açtıktan sonra bir daha kapatamaz. Bak o uyluk şey, o oblik kısımlarla da baskı yaparsın. Şimdi yüzü koyun olan kilitler sırt üstü olan kilitlere karşı daha etkili. Neden? Öbür kol bak uzak kaldı. Uzanamıyor. Ama tam tersine şöyle yaparsan, buradan bir kilit yapmaya kalkarsan belki o zamana kadar şu kol bir şey yapabilir. Onun için mümkün mertebe şunu yaparsın. Jeet Kune Do mantalitesine göre söylüyorum. Bir de MMA'in ortak fikri. Sırt üstü düşürdüğün adamı vurmaya devam et. Ta ki o yüzü koyun dönene kadar. Yüzü koyun döndü hemen wrestling, grappling'e geç. Yani yüzü koyun dönene kadar vur. Döndü kır. Biraz sert mi geliyor şimdi? <laughs> Öyle mi? Sert mi? Şimdi ifadelerim biraz böyle sert gelebilir. Tabii ki siz çalışırken birbirinize karşı daha dikkatli çalışın. Ama lanet olası madalyonun öbür yüzü, hayatın öbür yüzü böyle. Sert. Evet. Bunu da kapatmış olduk herhalde. Bununla ilgili başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Soracağımız bir şey yok. Var.